Önce on iki on sekiz Ekim tarih aralığında sigortacılık haftası kutlandı. Kutlu olsun. Acentesi ile büyümeyi düşünüp büyümeyi gerçekleştiren, acentesinin rakibi olmayan, korsan yazılımlara gayri ahlaki şubeleşmeye izin vermeyen, gerçekten acentelerine aynı gemide olan tüm sigorta şirketlerimizin sigortacılık haftasını kutluyorum. Yapılmış işleri bozmaya çalışmayan, prim iadeleri ile acentelik mesleğini ayaklar altına almayan, sektör ve seçilenlere saygılı olan, itibar zedeleyici işlere imza atmayarak tüm mes- atmayan tüm meslektaşlarımızın da sigortacılık haftasını kutluyorum. Ayrıca Hatay'da yanan, oluşan orman yangınından sonra ormanlarımızı birlikte yeşertiyoruz adı altında ülkemizde faaliyet gösteren sigorta şirketlerinin birbirine meydan okuyup fidan bağış kampanyasında yarışmalarını takdirle izliyoruz. Gurur verici bu tablonun ülkemiz genelinde her anlamda olmasını da canı gönülden diliyoruz. Konu meydan okumadan açılmış iken de tüm şirketlerimize acente komisyonlarını artırmak için birbirine meydan okumaya davet ediyoruz. Şimdi Sigorta Acenteleri İcra Komitesi'ni istifaya davet edenlere, Allah aşkına sizler neyin peşindesiniz biliyor musunuz? Ne için mücadele edip neyi savunuyorsunuz? Yapılanlar, yapılmaya çalışılanlar belli iken her, her talebin yerine geleceğini mi zannediyorsunuz? Ortada çok belirgin bir gayret var, çaba var. Hala da yapılanları nasıl görmemezliğe geliyorsunuz? Komite üyeleri içlerini güçlerini bir kenara bırakıp ailelerinden, iş yerlerinden uzak kalıp meslek adına mesleki mücadele vermeye çalışırken sizler oturduğunuz yerden sektöre ayar vermeye mi çalışıyorsunuz? SAİK dokuz Mayıs yönetmeliğini iptal ettirdi. Bir alkış yaptınız mı? Bir teşekkür ettiniz mi? Şimdi son taslak yönetmeliğinde görüş ve önerileri almak üzere sektör temsilcilerine, sektör meclis üyelerine, il delegelerine, meslek komiteleri ve derneklere gönderilmiş ve görüş istenmiş bir gerçek var. Kaç ticaret odası meslek komitesi görüş verdi? Kaç dernek görüş verdi? Kaç bilen görüş verdi biliyor musunuz? Durun ben size söyleyeyim. Koskoca Türkiye'de bir ticaret odası meslek komitesi ve toplam dört dernek görüş bildirdi.
Madem Sayık'ı istifa, istifaya davet ediyorsunuz, o zaman sizler neyse doğru olan onun için neden çaba sarf etmiyorsunuz? Sağda solda anlamsız konuşmalar, yorumlar yapıp Sayık'ı istifaya davet edeceğiniz yere bir şekilde tüm S T K'lar, tüm acenteler bir olup icra komitesine destek vermeyi neden hiç düşünmüyorsunuz? Ülkenin acenteler anlamında tek vücut olarak görüntü vermesi icra komitesinin elini güçlendirir. Yoksa bundan mı korkuyorsunuz? Anladım anladım tamam. Sizler boşa doluya konuşmaya devam etme kararında kesinsiniz. Destek olma yerine köstek olmak için çabalarınızı esirgemeyeceksiniz. Devam edin böyle davranmaya. Yarın bir gün konuşulanların tersi olduğu anda nasıl tutumlar içine gireceksiniz? Hep birlikte görelim bizler de. Bir de Sayık'ı istifaya davet edenler, hadi Sayık istifa etti. Yeni komiteye sizler mi geleceksiniz? Yeni icra komitesinde kimler olacak? Ben de birazcık aklınız var, kafanız çalışıyor diye düşünüyordum. Yanılmışım. Bunun için kendimden özür diliyorum. Dipnot olarak da istifa edilen makama atama bir liste görevlendirilir. Yani mücadele ruhu, özgürlüğü olmayan, yani direktifler doğrultusunda hareket eden, yani kamuya sektörün sıkıntılarını anlatamayan, yani bir sürü yani işte. Peki tüm bunlardan sonra komiteye destek olma yerine hala da istifa etmeleri gerektiğini mi savunacaksınız? Karnınızdan konuşmak kolay tabii ama el insaf. Sizleri vicdanınızla baş başa bırakıyorum.